Efendim ve siyasete biraz da girelim. Bakın M H P lideri Devlet Bahçeli ile C H P Genel Başkanı Özgür Özel arasındaki o Kobani davası kararları üzerinden devam eden polemik hız kesmeden sürüyor. Partisinin grup toplantısında konuştu Bahçeli. Siyasette yumuşama tartışmaları üzerinden Özgür Özel'e sert tepki gösterdi. Ne dedi biliyor musunuz? Terörist Demirtaş'ı savunanlar bize yumuşama masalı anlatıyorlar dedi.
otuz yedi kişinin katiline verilen cezalar hukuksuz ise size göre hukuk nedir? Adalet nedir? Devlet nedir?
Devlet Bahçeli ile Özgür Özel arasında Kobani davası kararları üzerinden devam eden polemik yeniden alevlendi.
Siyasi kararlar dememizin normalleşmeye aykırı olduğunu söylemiş. Bana da dört tane anormal soru sormuş. Sorular Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ülkenin kurucu partisinin genel başkanına sorulacak soru değil bunlar.
Terörist Demirtaş'ı savunanların bize normalleşme cakası satması, altı sekiz Ekim ihanetini aklamaya çalışanların yumuşama masalı anlatması, kümese girip tavuk haklarını savunacağım diyen tilki kadar inandırıcı ve kayda değerdir.
Partisinin grup toplantısında konuştu Bahçeli. Geçen hafta sorduğu dört kritik soruya yanıt vermekten kaçınan ana muhalefet liderinin bu tavrına bir kez daha tepki gösterdi.
Saçma sapan sorularla, apuk supuk iddialarla, seviyesiz ve ölçüsüz ifadelerle bizim geri adım atacağımızı falan düşünüyorsa yanıldığını bir gün mutlaka anlayacaktır.
Siyasette yumuşama tartışmaları üzerinden Özgür Özel'e yönelik eleştirilerini de sürdürdü.
Hem terör örgütüyle aynı kareye girip sarmaş dolaş olmanın hem de kalkıp yumuşamadan ve normalleşten bahsetmenin inandırıcı bir yanı yoktur.
Terörle mücadele de gündemindeydi. FETÖ'nün A B D'ye yuvalanmış tüm unsurları Türkiye'ye iade edilmelidir dedi.
Fethullah Gülen başta olmak üzere FETÖ'nün A B D'ye yuvalanmış tüm mensupları Türkiye'ye ve Türk adaletine teslim edilmelidir. Türkiye sömürge ülkesi ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin elli birinci eyaleti değildir. Olması da mümkün değildir.